İkinci Dünya Savaşı boyunca Almanlar yüksek mühendislik becerileriyle günümüzde bile hayranlık duyulan zırhlı araçlar üretmişlerdi. Almanya, Adolf Hitler iktidara gelmeden önce Versay Antlaşması'nı delerek gizli şekilde tank üretimi çalışmalarına başlamıştı. Bu konuya da geniş şekilde değinmiştik arkadaşlar. Adolf Hitler iktidara geldikten sonra ise tank üretimi Alman savaş sanayisinin ilk önceliklerinden biri olmuştu ve Panzer 1'den başlayan serüven içinde birçok farklı zırhlı araç üretilmişti. Savaşta en aktif şekilde kullanılan Panzer 1'den başlayan seriye baktığımızda her model gittikçe daha büyük oluyordu. İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılan Panzerkampfwagen TG Ausf B daha çok bilinen isimleriyle TG2 ya da King Tiger yaklaşık 70 ton ağırlığında ve 7 metre 62 santim uzunluğundaydı. Fakat bu Almanlara yeterli gelmemiş, Panzerkampfwagen 8 Maus 188 ton ağırlığı ve 10 metre 20 santimlik uzunluğu ile savaşa dahil edilmeye çalışılmıştı. İşte bu videomuzda kısaca Maus tankı olarak bilinen Almanların süper ağır tankını incelemeye çalışacağız. Maus tankının detaylarına geçmeden önce küçük bir bilgi vermemiz gerekiyor arkadaşlar. TG tankı birçok arkadaşımızın bildiği üzere Panzer 6 olarak geçmektedir. Fakat gelen yorumlarda King TG ya da Tiger 2 olarak bilinen tankın birçok arkadaşımız tarafından Panzer 7 olarak bilindiğini görmekteyim. TG1 ve TG2 Panzer 6 sınıfının modelleridir. İnceleyeceğimiz Maus tankı ise Panzer 8 sınıfıdır. Şimdi Almanlar neden modellemede Panzer 6'dan Panzer 8'e geçti diye soranlar olacaktır. Panzer 7 Löwe ya da Aslan tankı için çalışmalar yapılmıştı. Fakat bu videoda inceleyeceğimiz Maus tankı için bu projeden vazgeçilmişti. Bu tip Almanların projede kalmış birçok tasarımları mevcuttu. Bu konuya da daha önceden detaylı şekilde değinmiştik arkadaşlar. Bu küçük hatırlatmamızdan sonra Maus tankının detaylarına geçmeye başlayalım. Maus tankının durdurulamaz bir zırha sahip, ayrıca olağanüstü atış gücüyle yenilmez bir araç olması planlanmıştı. Ancak boyutları, ağırlığı ve yakıt tüketimiyle savaş alanlarında başarılı olup olmayacağı günümüzde bile tartışılan konulardan biridir. Maus tankının öncelikli kullanım tarzı taarruz üzerine olacaktı ve diğer göze hoş gelen detaylı Alman tanklarının aksine basit bir tasarım içermesi özellikle istenmişti. Almanlar süper ağır tank fikrini 1941'in başlarından itibaren geliştirmeye başlamışlardı. Bu fikir Hitler'e sunulduğunda bu araçlardan 100'ün üstünde üretilmesi talimatını vermişti. Birçoğumuzun bildiği üzere Almanlar ürettikleri birçok zırhlı araca yırtıcı hayvan isimleri vermekteydi. Üretilecek bu süper tankın ismi ise büyüklüğünü ifade etmek için nesli tükenmiş bir hayvan olan mamut olacaktı.
Fakat böyle bir çalışma yapılacağı düşman istihbaratı tarafından öğrenilince şaşırtma yapmak için bu dev projenin adı 1942 yılından itibaren Maus yani fare olarak değiştirildi. 1943 yılına gelindiğinde ünlü sanayici Ferdinand Porsche gerçek ölçülere sadık kalarak ahşaptan yapılmış bir maket ile Maus tankını Hitler'e tanıtmıştı. O dönem tankın 150 ton ağırlığında olacağı hesaplanmaktaydı. O tanıtımda General Heinz Guderian dışında herkes tasarımı muhteşem olarak nitelendiriyordu. Guderian ise tasarımın işlevsellikten uzak olduğunu ısrarla vurgulamıştı. Maus tankının taretini ise Almanların köklü silah üreticisi Krupp şirketi yapacaktı. Maus tankının taretinin ön zırhı 250 mm kalınlığında olacak. Taretin yan ve arka zırhı 200 mm, şasenin önü 200 mm, şasenin yanları 180 mm ve şasenin arka kısmı ise 150 mm kalınlığında zırha sahip olacaktı. Tankın boyutlarına göz attığımızda tankın uzunluğu 10 metre 20 santim, genişliği 3 metre 71 santim, yüksekliği ise 3 metre 63 santimetre olacaktı. Mürettebat ise komutan, sürücü, nişancı, 2 adet doldurucu ve telsiz operatörü olmak üzere 6 kişiden oluşuyordu. Maus tankının ilk üretilen modeli Daimler-Benz MB509 V12 uçak motoru ile donatılmıştı. Bu motorun geliştirilmiş versiyonları nakliye uçaklarında kullanılmaktaydı. Aslında bu motor dizel ile çalışan bir motordu. Fakat daha iyi randıman almak için tankta kullanılacak motor benzinle çalışacak şekilde modifiye edilmişti. İşte Maus tankının işlevsel olmayacağının belirtilmesinin nedenlerinden biri burada yatmaktadır. İlk prototip için kullanılan motor arazi şartlarında 100 kilometrede yaklaşık olarak 3800 litre benzin tüketmekteydi. Yani ortalama 1 kilometrede 38 litre yakıt harcıyordu. Ama Maus'un dahili yakıt deposu 2700 litre, harici yakıt deposu ise 1500 litre yakıt almaktaydı. Kaba tabirle tank ilerlerken yanında bir benzin istasyonunun da tanka refakat etmesi gerekiyordu. Tabii ki Almanlar bu yakıt ihtiyacını karşılamanın çok zor olduğunu biliyorlardı. Maus'un V2 modelinde bu motor terk edildi ve MB517 V12 dizel motora geçildi. Ayrıca elektrikli bir jeneratörle de takviye edildi. Dizel motor çalışırken bir yandan da jeneratörü şarj edecek, jeneratörün şarjı bittiğinde tekrar dizel motor çalışmaya başlayacaktı. Bu sistem bir tankta yeni olsa da Almanlar bu sisteme yabancı değillerdi. Kabaca U botlarda kullanılan sistemin aynısıydı. Ama tank gövdesinde sürücünün olduğu ön bölge hariç tüm bölüm motor için ayrılmıştı. 1943 yılının sonlarına doğru ayda 10 adet Maus gövdesi üretilmesi planlanmıştı. Fakat müttefik bombardımanlarının başlaması ve farklı üretim önceliklerinden dolayı Maus gövdesinin üretimleri devamlı olarak erteleniyordu. Aynı şekilde taret üretiminde de devamlı olarak ertelemeler yapılıyordu. 1943 yılının sonunda ilk şase hazırlanmıştı fakat Krupp şirketi tareti yetiştirememişti. Aynı ağırlığa sahip geçici bir taret yapıldı ve Maus V1 testlere başladı. Maus V1'de silahlanmadan ziyade şasenin işlevselliği test edilecekti. Arazi şartlarında ilerleyişi, motorun şaseye uyumu gibi konularda gözlemler yapılacaktı. Tabii en önemli testlerden biri çok ağır olan tankın köprülere geldiğinde nasıl ilerleyeceği konusundaydı. Yapılan testlerde tank 8 metre derinliğe kadar su altında ilerleyebiliyordu. Mürettebat ise bir şnorkel yardımı ile temiz hava alabilecekti. Maus tankı nehri geçerken ise dizel motoru çalışmayacak, seyyar bir kablo ile başka bir araçtan elektrik takviyesi yapılarak ilerleyecekti. V1 şasesinde görülen aksaklıkların giderilmesiyle V2 şase prototipi 1942 yılının başlarında hazırdı. 1942 yılının ortalarında ise ilk tarette bitirilmişti. Tarette 128 mm'lik KVK top ve eş olarak aynı eksende çalışan 75 mm'lik top ve yardımcı silah olarak 7.92 mm'lik MG34 makineli tüfek kullanılmıştı. Bu takılan taret aslında V1'e göre hazırlanmış bir taretti ama V2'ye göre rutuşlanmıştı. V2'ye yeni bir taret yapılacaktı fakat bu taret hiçbir zaman üretilemedi. Tamamlanamayan bu ikinci tarette 150 mm'lik top kullanılması da düşünülmüştü. Ama 128 mm'lik topun mermisi bile 35 kilo ağırlığındaydı ve 150 mm'lik topta mermi 50 kiloyu bulacaktı. Krupp şirketi 4 Maus tankı gövdesi üzerinde daha çalışmalara devam ederken 1944 yılının Temmuz ayında çalışmaların durması yönünde emir alındı ve üretim tamamen durduruldu. Bu 4 gövde de hurdaya ayrıldı. Ama üretilen iki prototipin üzerinde çalışmalara devam edilecekti. Bu seri üretmesek de elimizdeki mevcut olanları kullanalım mantığıydı. Genel olarak baktığımızda bu özelliklere sahip bir tankın durdurulamaz olduğunu düşünebiliriz. Fakat ateş gücü ve zırhı çok üst düzey olsa da Maus tankı muharebe için çok da operasyonel bir tank değildi. Özellikle tankların en önemli sorunlarından biri olan palet atması yaşandığında bu ağırlıktaki bir tankın sorununu gidermek çok zor olacaktı. Ama V2 modeli son düzenlemeler ile savaşa hazır hale getirilmişti. Hazır olan Maus tankını taşıyabilmesi için özel bir demiryolu vagonu bile yapılmıştı. Fakat 118 tonluk ağırlığı yüzünden demiryolu köprülerinden geçirilmesi de bir sorun oluşturuyordu. Maus tankının kullanılması muhtemel cephelere gönderilmesi için demiryollarında tünellerin, köprülerin mümkün derece az olduğu rotalar bile planlanmıştı. Eğer tank kullanılacak ise mümkün olduğu kadar cepheye yakıt tüketmeden götürülmesi gerekliydi. Çünkü Almanya'nın yakıta en ihtiyaç duyduğu zamanda Maus 100 kilometre ilerlemek için 3800 litre yakıt tüketecekti. Başka bir sorun ise araç ilerledikçe yıpranmaya başlayacak ve bakımlar yapılması gerekecekti. Tek bir Maus tankının tabii ki savaşın gidişatını değiştirmesinin imkanı yoktu. Ama Almanlar bu tankı savaşa sürmek için ısrarcıydılar. Almanlar ısrarcı olsalar da Maus tankına refakat edecek ve ikmal sağlayacak birimler tam olarak oluşturulamamıştı. Ayrıca müttefiklerin tam bir hava üstünlüğü mevcut olduğundan tankın fark edilmesi durumunda yoğun bombardımana maruz kalmasından korkulmuştu. Eğer Maus tankı muharebe sırasında arıza yaparsa tankı muharebe alanından geri çekecek ekipman da mevcut değildi. Burada özellikle belirtmem gerekiyor ki Maus tankının online oyunlarda oldukça popüler olmasından dolayı tankın muharebeye girip neler yaptığına dair günümüzde birçok farklı senaryolar üretilmiş, makaleler ve videolar hazırlanmaktadır. Fakat Maus tankının herhangi bir çatışmaya girdiğine dair bir belge bulunmamaktadır. Bu tip anlatımlar da tamamen hayal gücüne dayalı anlatımlardır. Sovyet kuvvetler Berlin'e doğru ilerlemeye devam ederken Amerikalılar ve İngilizler Essen'deki Krupp fabrikasında Maus tankına ait parçalara rastladılar. Ama bunun tamamlanmamış bir çalışma olduğunu düşündüler. Fakat Almanların elinde tam olarak hazır bir prototip vardı. Bu prototip de Berlin'e yaklaşık 50 kilometre uzaklıktaki Wünsdorf'ta bulunan Zırhlı Kuvvetler Okulu'nun yakınlarında bulunuyordu. İlk olarak taretin sökülüp Berlin savunması için kullanılması düşünülmüştü. Ama transfer etmenin zorluğundan dolayı bundan vazgeçildi. Sonrasında Almanlar Sovyetlerin eline geçmemesi için hazır prototipe patlayıcılar yerleştirerek Maus tankını imha etmeye çalıştılar. Prototipin gövdesi tamamen kullanılmaz hale gelmişti. Fakat taret sağlam kalmıştı. Sovyet kuvvetler bölgeye geldiklerinde sağlam kalan tareti ve V1 için üretilmiş gövdeyi buldular. Almanların en başta birleştiremediği bu iki parça Sovyet mühendisler tarafından birleştirilerek gizli şekilde Maus tankı incelenmeye başlandı. 1946 yılına gelindiğinde birleştirilmiş tank Sovyetler Birliği'ne gönderildi ve 1978 yılında kurulan ve günümüzde de sergilenmeye devam edilen Kubinka Tank Müzesi'ne yerleştirildi. Son olarak genel bir değerlendirme ile videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Genel olarak baktığımızda Maus tankının zırhı ve ateş gücü ile süper bir savaş aracı olduğunu düşünebilirsiniz. Ama işlevsellik olarak o dönemde yararlı olacak bir proje değildi. Özellikle savaşın son döneminde Almanların yaşadığı yakıt krizini de düşünürsek durumu artıya getirmek yerine yakıt krizini daha da kötü duruma getirebilirdi. Zaten bu kadar ağır bir teknolojinin engebeli araziler ve köprülerle dolu Avrupa coğrafyasında başarılı olmasını ummak biraz hayalcilikten ibaretti. Daha uygun bir dönemde savaşa dahil olsaydı belki Sovyetlerin düz arazilerinde başarılı olabilirdi. Ama o zaman da çamur ve kar etkisini de unutmamak gereklidir. Bir de farklı bir açıyla bakar isek 1941 yılından itibaren böyle bir teknolojiyi düşünüp 1944 yılında bunu yapabilmek Alman mühendisliğinin o dönem ne kadar ileride olduğunu bize göstermektedir. Bu videomuzda kanalımızda çokça istek alan Maus tankını incelemeye çalıştık. İkinci Dünya Savaşı'nı incelediğimiz bu tip tarih videolarına ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda beraber olmak üzere. Hoşçakalın.